Demokrasi var, özgür düşünce ortamı mevcut.
PH derecesini ölçüyoruz. Ee, biz çekiyorlar. Ee, bunun içinde e, suları arıtıyorlar.
Tek seferlik
Çıkartarak İstatistik Enstitüsü zamanında geçmişte yaptığı araştırma ve yakın
Şu an dünyamızda en çok takviye demek kanseri.
yedi ila yedi milyon e, kesilmiş olup dolayısıyla
Kimyasal işlemlerle. Sonrasında e, bir temizlenme alanına gönderiliyor, temizleniyor.
Projemiz, biz arkadaşlarımızla e, bir TÜBİTAK projesi tasarlamak istiyorduk ve sorumuz da şuydu: ucuz ve doğal elektrik nasıl üretebiliriz? Bu sorunun üzerine ülkemizde de hızlı nüfus, nüfus artışından dolayı olarak çok katlı apartmanlar, çok katlı binalar ve apartmanlarda nasıl elektrik üretebiliriz diye düşündük. Ve bunun sonucunda da ısınan havanın yükselmesi ve soğuyan havanın alçalmasından dolayı oluşan havalandırma boşluklarındaki rüzgarlardan yararlanarak bir rüzgar türbini kurarak onlardan elektrik üretmek istedik. E, prototipini hazırladığımız e, projemiz havalandırma boşluklarına yerleştirdiğimizde elektrik üretmeye başlıyor. Bu devir daime başladığı gibi kendisi elektrik üretmeye başlıyor. Bunu biz e, bazı yerlerde denedik. Kendisini projemiz olabiliyor. Biz bunun yapılabilitesini gördüğümüz için de patentinde başvuracağız.
Pek çok tanrı var. O noktada bölgemizle ilgili de sizden bir çalışma beklerim. Ee, Nike bilirsiniz e, tanrı. E, Nike bizim bölgede yaşamış bir tanrı mitolojide geçerken. E, bugün Central Park'ta Nike heykeli görüyorsunuz Amerika'da. Aslında Nike bizim. İşte bu değer, bunları biz tarihi araştırmaları biraz daha fazla yapıp bu değerleri biz kendimiz alabiliriz.
Hem e, bilimlerini hem de
Okulumuzda bulunan Garaj Alp Oğuz Ön Kuluçka Merkezimizin bir e, teknolojik aleti, üç D yazıcı. Bunun için bilgisayardan üç boyutlu şekiller tasarlıyoruz ve makinemize basıyoruz. Proje değil, sadece TÜBİTAK e, sergimizde size bir gösteri yapmak istedik. O yüzden bunu da sergiledik.
altı bin dört yüz on iki.